Arkadaşlar, bugün Friday Night Funking' oynuyoruz. Nereden indirdiğimi pek söylemiyorum arkadaşlar. Ama kesinlikle arkadaşlar şunu unutmayın. Ben bunu modla falan yüklemedim. Hızlıca birinci week'ten arkadaşlar başlamak istiyorum. Easy, ben bunu çok oynadım arkadaşlar. Sizinle birlikte de biraz alıştırma yapacağım. Aslında çok kolay ama iki, bir, go. Kastı. Çünkü ya iki uygulama aynı anda. Böyle oynadığıma bakmayın. Biraz karıştırdım tuşları. Heyecanla sizin kadar karşınızda. Güzel oyun. Biraz aslında zorlamıyor ya. Au, A, is, O, A, U, A, A, O, A, I, O, U, A, U, A, U, A, U, A, I, O, A, A, I, O, A, I, O, I, O, S, O, A, U, A, S, O, A, U, A, I, O, A, O, A, I, O, A, O, A, S, O, A, U, A, S, O, A, U. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Friday Night Funkin'in yeni bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğeni atarsanız sevinirim. Video birazcık kısa olduğu için arkadaşlar yarın da video atabilirim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya belki ikinci ve iki oynarız. Belki üçüncüye de geçeriz. Neyse, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.